Günaydın. Bugünkü dersimizde matematik 6. sınıf ile devam ederiz. Devam ederiz koordinat sistemleri ile. Geçen derslerde gördük koordinat sistemleri ne zaman çizeriz, daha doğrusu nasıl çizeriz koordinat sistemi ve aynı zamanda nasıl belirleyebiliriz eksen simetri herhangi bir hangi şekilde ne bulunur bir koordinat sisteminde. Demek biz eksen simetri veya simetrisini bir hangi şekilde, o demektir ayıralım yarıya ki ona göre bir tevi katlanabilsin, yapabiliriz. Değişik şekillerde ama aynısını gösterdik ne zaman çizdik değişik olan şekilleri koordinat sisteminde. Şimdi bugünkü dersimiz olarak iki değişik olay, onlardır öteleme ve dönme. Her ikisi genelde birbirine göre derler. Bayağı basit ve der, adları göre olarak. Ki başlayalım. İlk önce çizeyiz bir üçgen. Ve o üçgeni koyacağız koordinatlarımızda standart nasıl her bir defa ne yaparız? Devam burada A köşesini koyacağız nasıl 1 ile 1 olsun. B köşesini koyacağız nasıl olsun 1 ile 5 ve C köşesini koyacağız diyelim olsun A, B, C. C gelsin 3 ile 1 yüksek oyunu. Hem şimdi demek biliriz artık nasıl belirleyelim. Ben buradaki yardımcı olarak kullanırım yardımcı çizgilerine kadar belirleyeyim sadece mesafeleri aralarında. Gerek burada olarak A noktası. Tabii böyle yok. A noktasını ilk koyarım. Evet edeyim kırmızı. Burada olarak A noktası. Ondan sonra B noktası olarak 1 ile 5 demek artık lazımdır bilelim ki yukarısına doğru, daha doğrusu ilk gideriz sağ tarafına, ondan sonra gideriz yukarısına doğru. Bu nokta burada yukarıda olarak B noktası ve aynısı sağ tarafına olarak 3 ile 1 de o demektir ki 3 tane sağa bir tane yukarısına olarak C noktası. O üçüsünü birleştirdikten sonra elde edeyiz bir dik açılı üçgen olarak burada B. Budur. B'dir daha doğrusu yukarıda B, aşağıdadır. Hem şimdi bu üçüsünü birleştiririz. Demek tabi bu arasına siz çizgi tahtası ki yani varanı çizesiniz. A, B, M, C gerek böyle.
Şimdi demek öteleme nasıl ne de verir adı en basit bir şey ne yapabiliriz bir koordinat sisteminde. Sadece şekillerimizi yürütürürüz bir noktadan başka noktaya ve ona göre değiştiririz bir tevi onun yerini. Demek ki yapalım bunu. Şimdi bakayız ABC üçgenine ya diyeceğiz. ABC üçgenini 6 birim sola doğru ötele. O demektir ki her bir köşesini ABC üçgeninin odur A, B ve C noktalarını lazımdır 6 defa yürütürelim sola doğru. Ama önemlidir ki her bir birimdir mesafe ne gider? Demek her bir birimdir birer santimetre daha doğrusu bu durumda sizde. Demek ne zaman hareket edeyiz gideyik birer santimetre sola doğru. Onu şimdiki gösterelim. Demek 6 defa sola ne geleyek? Eğer başlarsak bakalım A'yı. O ne? A noktası bulunur. X'te hangi koordinattır A'nın? Der 1. 6 defa giderse geriye sana birden hangi sayıda durulayım? Demek 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek şimdi bu A noktası vardır hareket etsin sola doğru hem gelsin 5'te. Demek şimdi A noktasını adlandırayız nasıl? ABC devam D, F ötele ve DF üçgeni elde DF üçgeni çiz. Demek şimdi D noktası olarak A'nın taşınması. Demek ne geleyek koordinatları da geleyek eksi 5 ama yukarısına aşağısına oynamaz olarak eksi 5 ile 1. Ne geleyek diyelim B noktasının taşınması olarak E. Demek buradandır B noktası. Gene 6 defa hareket eder sola doğru. Demek B noktasıdır artık burada. Demek vardır gelsin eksi 5 ile 5'te. O ne? E noktası olarak eksi 5 ile 5'te. Hem C noktası burada F olarak adlandırırım. Taşınarak demek 3'ten başlar.
3 tane giderse sola gelir 0'a, hem daha 2 tane giderse gelir eksi 2'ye. Demek olarak eksi 2 ile 1. Hem bu durumda şey bu yeni koordinatlarımız bizim değiştirmeyecek şeklimiz olarak hepten aynı. Demek aynı nasıl ne yapardık şimdiye kadar vardır olsun bir tevi şekil. Copy paste istemez bıraksan yapayım. Böyle yaparsam. Demek bir tevi bu şekil nasıl nedir burada ya? Göstereyim ben şimdi ne olur. Demek ötelerim 6 defa sola. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve gelek üçgenimiz burada. Şimdi demek nasıl gözükecek? Ben koordinatları tabii ki yanlış şey yapmayalım. Yapayız ve değiştireyim. Hem rengini ben değiştireyim. Böyle olarak diyelim bir noktamız gerek burada. İkinci noktamız olarak yok arasında böyle. O gelir doğrunun kesişmesi. Hem üçüncüsü olarak dedik eksi 2 ile 1'de. Eksi 2 ile 1 olarak burada ve onu çizdikten sonra koyarız burada. Hem şimdi birleştiririm üçüsünü. Sonra demek elde edilir hepten aynı üçgen. Değişmez. Nasıl diyelim simetri yapsak bu üçgenin olaydı çevrek değişik. 1, 2, 3, 1, 2. Acaba şimdi yanlış ettik. Nerede yanlış ettim? Niçindir daha geniş? Ne yazmışık burada? Lazımdır gidelim kaç defa? Kaç defa lazımdır gidelim sola? 6 defa. 3'ten eksi 2'ye ne kadar vardır? Aa, yanlış saymışık. Demek lazımdır gelsen 3'e ka. Ona göre bunu burada sileriz. Bunu burada sileriz. Bu noktamızı sileriz. Demek düzeltiriz yanlışımızı, yine dikkat etmedik demin. 3 defa lazımdır gitsen. Ona göre olarak eksi 3'e ka. Böyle işaret edersem göreyiz ki şimdi geleyek burada. Tamam. Ve ona göre birleştireyiz ve elde edeyiz aynı üçgeni. Şimdi artık lazımdır görelim ki der üçgenlerimiz aynı. Ne biri ne diğeridir daha büyük. Demek işaret ederiz aynısını nasıl D, E, M, P.
Ve buna göre elde ettik yeni bir üçgen nedir? Ötelenmesi diğer üçgenin. Öteleme sanırımdır çok basit. Sadece yürütürürüz sağdan sola, soldan sağa veya yukarısından aşağısına veya aşağısından yukarısına. Ve her bir defa biz bulabiliriz diyelim ne kadar yürümüştür diyelim bir hangi üçgen bir noktadan başka noktaya kadar. Şimdi diyelim yapayım demek aynı koordinat sisteminde çizeyim daha bir aynı üçgen. Hem bakalım belirleyelim tam olarak ne kadar yürümüştür. Demek koordinatlarını yapayız böyle. Olsun diyelim. Nasıl geliyorsun? Böyle gerek. 2, 4 demek olarak burada böyle. Ondan sonra gidek 1, 2 bulalım tam yerler. Bu ikisini şeyi sadece birleştirelim. Elde ettim bunu. Demek yaptığım bir üçgen nedir? Tam olarak ne bulunur? Koordinat çizgisinden ne geçer? Adlandırayız onu nasıl? O, P ve R. E şimdi ne görürüz ilk peşin koordinatlar için O, P, R üçgeninin? Demek O, P, M, R ne kadardır? Demek O'dur 0,-1. Tamam, süper. Daha doğrusu O'dur aşağı, O'dur aşağı, O'dur en aşağı, eksi 5. P ne kadardır? Deka? Yok, bak, bak, bak P nerededir? Tezlemeyelim. 2 virgül eksi 5. M R ne kadar olarak? R'dır buradaki olanı. 0 virgül eksi 1. Tamam, süper. Yani görürüm anladık nasıl kullanabiliriz sıfır koordinat olarak ki belirleyelim ki der çizgi üzerinde. E şimdi isterim de veresiniz ne olmuştur ABC üçgenine ki dönüşsün OPR üçgenine. Demek ne kadar yürümüştür ABC üçgeni ki yetişsin OPR üçgeninin yerine.
Demek ABC üçgeni bir birim sola ve kaç defa aşağısına gitmiştir? Derler bir defa, eğer bir defa giderse geleyek diyelim olsun burada böyle. Demek bir defa sola hem bir defa aşağıya gelir burada. Öyle. Hay bakalım, demek ne yaparız şimdi? Sayarız. A demek A noktasının aşağıdaki noktasıdır O noktası, öyle. Bunu sanırım görebiliriz. A noktasıdır burada 1'de. Birden hangi sayıya yetişmiştir? Yetişmiştir. Eksi 5'e demek. Birden eksi 5'e kaç tane sayı vardır? Hepten hep. 6 vardır. Birden 0'a ka, birden 0'a ka gidersem 0'dan 5'e ka. Demek ABC üçgeni bir birim sola ve 6 birim aşağısına doğru ötelenmiş. Ötelendikten sonra OPR üçgeni elde edilir. Şimdi burada devam demek bırakayız bu şekilde göstereyim nasıldır. Şimdi dönme için mecbur değildir çizesiniz bir koordinat sistemi. Aynı yeni bir koordinat sistemi. Bu derste kullanayız, dönmeyi açıklayacağız. Ha, gelen derste göstereyim hem koordinat sistemiyle aynı nasıl yapılabilir. Demek aynısında vardır yapalım bir dönme. Eğer alırsak OPR üçgenini. O ne? Hem şimdi OPR üçgenini isterim çevireyim, demek döndüreyim sağdan tersine göre. Demek ne zaman konuşuruz dönme için? Dönme yapılır genelde biz yapayız dönmeyi 90 derecelerde. Demek ona göre 90 derecede dönme olabilir olsun böyle. Eğer çizersek tüm yönleri nasıl olabilir? Öyle. Demek budur sağdan tersi veya saat yönünde olarak böyle. Demek eğer var ise üçgen çizgi tahtanız en kolay olarak bunu ki düşünesiniz. Demek saat ibrelerinin sağdan daha yazaysa direkt sağdan ters yönünde Ve saat yönünde dön. Şimdi demek burada ben bunu sadece işaret ettim. Ne kadar yardımcı olarak düşünebilirim ki nasıl olarak. Demek eğer var ise bizim bir üçgenimiz. Şimdi sadece örnek olarak çizeyim bir üçgen. Bunu çizmesiniz ne çizmem. Demek var ise bir üçgenimiz böyle. Eğer biz çevirirsek bunu sağdan yönünde nasıl vardır dönüşsün? İlk dönmesi olarak diyelim böyle. Ondan sonra böyle biraz indireyim. İkinci dönmesi aynısının olarak demek buradan şimdi döner daha bir defa sağa çevrilir. Vardır gelsin bu şekil. Öyle. Hem daha bir defa çevirirsem demek buradan vardır gelsin burasını bu üçüncü şekile. Hem dördüncü dönmesi vardır dönsün geriye sana demek birbirinin arasında. Demek görürüz dönme ne zaman yapılır? Eğer ise sadece döndürelim o vakit çeviririz hem direkt yaparız. Ama önemlidir ki bazen dönmeyi biz vardır gösterelim bir noktanın etrafında. Ne demektir acaba bir noktanın etrafında? Örnek eğer alırsak diyelim burada işaret edeyim kırmızı ile koyacağım burada üzerinde. Biraz daha büyük yapayım. Bu noktayı burada. Demek bu üçgende işaret edeyim bu noktayı. Şimdi eğer yaparsam bir dönme sağa demek o demektir ki o nokta dayanmıştır. O oynamaz yerinden. Aynı yerden nerede nedir? Alır çevrilsin. Ondan sonra devam ederse aynı yerden çevrilsin. Geleyek burada böyle. Hem sonuncusu daha bir defa gelirse geleyek böyle. Demek burada şimdi ben gösterdim tüm, ups sildim üçgeni yanlışlıkla. Gösterdik tüm dönmeleri ne yapabilir bir üçgen bir nokta etrafında. Ve elde ettik bir şey nasıl bir çeşit çarkıfelek. Demek burada yazayım böyle 1, 2, 3 hem 4. Demek bunlardır tüm değişik dönmeleri birinci üçgenin sağdan yönünde dönmektir yapık. Acaba anlarız nasıl yapılır dönmek? Demek ne olur? Genelde ne zaman döndürürüz bir hangi şekili? Yatımına ise bir kenar. Örnek diyelim bu kenar böyle. Dönmeden sonra vardır olsun dikeni. Acaba o aşağısına ise yukarısınadır şekile göre bağlı. Demek eğer ise yatımına vardır olsun aşağısına veya yukarısına doğru. Eğer ise artık dikene vardır dönüşsün yatımına. Hem bir tevi şekil ona göre 90 derece vardır hareket etsin. Demek bu hareketi biz yapabiliriz. Bu dönmeyi biz gösterebiliriz.
M çeşit şekillerde. Ama üçgende basit olarak başlangıçtadır en kolay. E şimdi dönelim. İsteriz OPR üçgenini bizim koordinat sisteminde O noktası dururken, demek O noktasının etrafında ters yönde yapalım bir dönme. Demek yazayım onu böyle, bunu biraz daha yukarısına çekeyim. Sanki şey olmasın. Hem yazayız böyle. Sadece yer açalım yazmak için. OPR üçgenini O noktası etrafında saatin ters yönünde 90 derece dön. 90 derece dönme çiz. Yeni üçgeni nasıl O S T işaret et. İşaret et. İşaret. <laughs> Demek şimdi acaba bulabiliriz yeni koordinatları ne olarak var? Bir yardım. Ne dedik? Yatımına ise vardır olsun dikene, a dikene ise vardır olsun yatımına. İlk peşim hangi tarafa çevrileyek? Acaba gideyek sağa, ase gideyek sola. Vardır gitsin sola. Niçin? Niçin sağdan ters yönündedir? Sola doğru. Demek böyle gösteririz dönmeyi ki yapılır. E şimdi bakalım. Demek burada gideyiz doğru parçalarla. Bakalım OR doğru parçasını. OR doğru parçası ne kadardır uzun? Eksi 5'ten eksi 1'e kadar ne kadardır? 5'tir, 5 santimdir, nasıl 4 santim? Ne kadardır uzun OR? Kaç birimdir? 1, 2, 3, 4'tür. Dediler 5. Başlamaz sıfırdan. Ama başlamaz sıfırdan. Öyle. Demek bir tevi bu buradadır 4 santim. E şimdi eğer ise 4 tane birim yukarısına, şimdi olarak 4 tane birim soluna. Ama niçin O noktasının etrafında döndürürüz? O noktası oynamayacak yerinden. Demek şimdi ki bulalım onu. O demektir ki 4'e vardır gelsin. Ki bulayım tam nerededir 4. Ben böyle yapayım. Noktayı işaret edeyim. Hem vardır birleştireyim. Demek budur en büyük o şeyimiz. Daha doğrusu burada bu maviyi silebilirim.
Şimdi yaptık. Demek o R'yi taşıdık. Eksi 5 biraz silindi arkadan ama neyse. Demek o R'yi taşıdık sol tarafına. Bakalım OP kenarını. OP kenarı ne tarafa lazım gitsin? Aşağısına asa yukarısına? Demek şimdi bu kenar burada. Ne zaman çevrileyek bir tevi sola taşınır. Hangi tarafa döneyek? Acaba gideyek yukarısına asa aşağısına? Vardır gitsin yukarısına. Ne kadar olayak uzun yukarısına doğru? Ne kadar uzun OP? 2 santim. Demek şimdi gideriz 2 santim yukarısına. Burada gelek böyle. Demek eksi 3'e K. Hem şimdi bu ikisini bağlarız. Hem elde ettik yeni bir üçgen nedir? Birbiriyle onlar yapışık. Burada dedik ki olarak O, S, T. Demek S olarak beriyesini hem T ile işaret edeyiz tam eksi 3'te. Hem elde ettik bu üçgeni. Acaba bunu anlarız. Dönme geneldedir daha zor şekillere göre. Niçin değişik şekilleri ki çevirelim değildir her bir defa o kadar basit. Eğer yazarsak koordinatlarını bunun demek odur aynı, odur 0 ile eksi 5. S olarak ne ka? Eksi demek S şimdi oldu. Daha doğrusu olmasın yanlış. 1 yok tamamdır. Der eksi 4 ile eksi 5. A T olarak T'dir 0 ile eksi 3. Demek ona göre elde ettik bu yeni üçgeni. Dikkat edersek araları demek koordinatların aralarında bir hangi büyük mantık bu durumda yoktur. O değiştirmedi yerini ama S hem T da değişikliktir. Demek mesafeye göre. Demek P noktası daha doğrusu P'dir T ile bağlı, R'dir S ile. Niçin R noktasını taşıdık biz beriyesini hem elde ettik S noktasını. Demek R noktasından görürüz ki 4 tane niçin o kadar idi uzak odan. Demek bir hangi kolay mantık bağlayamayız. Göreyiz ileride ne zaman yapayız bir nokta etrafında. Demek mecbur değildir dönme olsun tam olarak kendi noktası etrafında. Diyelim diyebilirdim ABC üçgenini koordinat merkezin etrafında döndür. O demektir ki koordinat merkezinin etrafında dönme, bunu çizmeyeceğiz. Sadece göstereyim böyle. Yapabilirsem üçgeni o şey yapalım. Hop, almadım bir tevi üçgeni.
Tamam. Biraz select yapayım. Ne oldu? Ops. Demek göreysem gelen derste vardır işlem dönmeyle işin yaklaşırız artık o şeyle. Ama önemlidir ki dönme her bir defa belirlenir neyin etrafında döndürürüz. Demek acibadır yapışık şekilin bitevi şekilde çevrilir. Asıdır başka şekilin etrafında dönsün. Diyelim diyebilirdik. Bitevi üçgen nasıl nedir? Demek ABC üçgeni böyle alırsın bunu. Nasıl nedir? Bitevi ABC üçgeni döndürelim diyelim. Yok o şeyde hem bitevi hareket eder hem döner aşağısına doğru. Ama merkezdendir aynı uzaklıkta. Demek A'dan sıfıra vardır bir mesafe, hem buradan sıfıra olsun bir mesafe. Veya diyelim buradan beriyesi nedir? Aynı mesafe ne kadar yukarıdan bu noktaya olan mesafe. Göreyiz gelen derste vardır işleyelim daha dönmeyle. Demek yine çizesiniz hazır bir koordinat sistemi gelen ders için. Ve ona göre gelen derste olarak çarşamba günü, niçin yarın okunmaz. Çarşamba günü vardır devam edelim koordinat sistemleriyle. Acaba öteleme ve dönmeyi anlarız. Bir hangi sorumuz vardır? Efendim? Buyurun. Eğer tam ölçmüş isen koordinat sistemini ve eğer tam noktaları koymuş isen koordinatlarını o vakit olamaz tuhaf gelsin, mecburdur tam gelsin. Eğer çizgi tahta kullanırsan hem tabi düz çizersen. Neyse, dersimiz bugün için bu kadar. Gelen derse kadar güle güle.